Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber temizlik yapalım dedim. Biz şimdi kalktık, kahvaltı yaptık. <laughs> Fırat Ensar'la içeride oyun oynuyor. Uyku saatine yarım saat falan var. Ben de o tam uyumadan önce bir hemen bir komple evi toparlayayım dedim. Sonra bir toz alayım dedim. En sonda süpürüp sileyim. Tatil öncesi yani bir evi tekrardan şöyle kırklamak demeyelim de, kırklamak bayağı bir derin büyük temizlik oluyor. Ona maalesef çok fazla vaktim yok ama yine de şöyle bir dip köşe toz alıp temizlemek istiyorum. Bir evin tozu bir kalksın diye biz gitmeden önce. Önce bir ortalığı toparlayalım. Sonra bir toz alayım. En son süpürüp sileyim. Büyük ihtimal ilk bir toparlarım. Sonra tozunu alırken zaten Ensar'ı yatırmış olurum. O uyanınca ev süpürürüm. Çünkü o sese tekrardan uyanma ihtimalimiz var. İlk Ensar'ın odasından başlayayım diyorum. Çünkü bu uyuyacak olursa hemen kapısını kapatırım. Sonra öbür odaları yaparım diye. Mutfağı zaten toparladım. Sadece şöyle bir silinecek yani. O kadar. Evet, bu arada mutfak kapaklarını geçen bu aldığım Türkiye'den de göstermiştim size. Bu Sleepy mendillerle sildim, iz bırakıyor mu diye. Aynı şekilde bu böyle aynalı masaların üzerini falan, yatak odasındaki yatağın yanındaki masaları acayip iyi oldu yani komodinleri. Hiç iz bırakmadı gerçekten ve mutfak dolaplarını aynı şekilde onlarla siliyorum. Hem çok basit oluyor, bir de bir tık kalın böyle havlu gibi. Yani gerçekten herkese önerebilirim. Temizlikte çok güzel. Bir de böyle resmen ilaç kokuyor. Böyle mis gibi, nasıl diyeyim size, böyle beyaz sabun kokusu var. Böyle ev temizlik yapılmış gibi kokuyor yani. Fırat da aynı şekilde çok beğendi. Geçen komple mutfağı silmiştim. Burası diyor ne kadar güzel kokuyor diyor. Dedim işte mutfak kapaklarını sildim o yüzden. Evet, şimdi fazla lafı uzatmadan hemen bir başlayalım. Yaramaz çocuk seni. Nerelere çıkıyorsun?
Er hat sich einfach selber hoch.
Tamam.
Şimdi Ensar'ın odası bitti. Kısa hemen toz aldım. Ortalığı biraz toparladım. Örümcekleri aldım. Bu arada o şeyi, örümcekleri aldığım o renkli şeyi bir tık ıslatıyorsunuz. Çok daha güzel oluyor. Bütün örümcekleri böyle topluyor. Şimdi hemen bu arada konuşurken fark ettim ki cam kenarının taşını silmedim. Yani şurayı. Hemen orayı da sileceğim. Ondan sonra Ensar'ın odasından çıkıyorum. Süpürme silme işi en sona kaldı. Çünkü dediğim gibi ben ilk her yeri toparlıyorum. Sonra toz alıyorum. Sonra süpürüyorum. Sonra siliyorum. Yani oda oda yapmıyorum bugün. Bu arada Ensar'ın yatağı halen bizim odada, bir türlü indiremedik daha. Onu büyük ihtimal bir bodrum katına indireceğiz. Çünkü kendi odasında yatıyor artık. Ve ama bir türlü daha o kendi odasında yattığını ben herhalde alışamadım. Hep bir ya yanıma alırsam ya yanıma alırsam diye bu yatağı burada durduruyorum. Büyük ihtimal izinden sonra veya izinden önce indiririz. Bakalım bu katlanıyor mu, nasıl oluyor? Çünkü toz olmaması için aslında katlansa veya kapansa çok iyi olur kartona koysak. Çünkü böyle indirirsem örümcekler mahveder. <laughs> Neyse şimdi hemen yatak odasına başlıyorum. Ondan sonra banyoya geçiyoruz. Evet, yatak odası da bitti. Şimdi banyoya girdim. Kapıyı da kapattım ses gitmesin diye. İlaçlar bu arada Ensar'ın odasında kalmış. Onları da aslında oradan bir çıkarmam lazım. Çünkü sağlıklı değil diyorlar çocuğun yattığı odada ilaçların durması. Onları çıkaracağım. Uyanınca bir başka yere koymam lazım. Bu banyonun setinin bu arada böyle ince uzun aynalı dolabı var. O galiba buraya monte edilmesi lazım. Onun vakti geliyor. İzinden sonra onu monte edip bu ilaçları da büyük ihtimal o tarafa geçiririm. Yani banyoya. Şimdi hemen mutfaktan Vis yani Cif aldım. Klorix aldım. Banyoyu öyle temizleyeceğim.
Bir şey daha demek istemiştim. Ha, ben normalde temizliği hiç böyle ıslak bezlerle yapmayı sevmem bu arada. Böyle sanki temiz olmuyormuş gibi geliyor. Hani böyle bezi suya yıkaya yıkaya temizlik yaparsınız. İçinize daha çok siner ya. Ben mesela o tayfadanım yani, böyle ilaçlı su hazırlamam lazım. İçine bezimi atmam lazım. Öyle temizlik yapmam lazım. Ama bu Sleepy'ler gerçekten böyle ince olmadığı için, böyle kalın havlu gibi olduğu için acayip iyi geliyor. Yani böyle temizlik yapıyorsunuz, bir de böyle bir temizlik Klorix kokusu geliyor. Ben çok severim şahsen böyle beyaz sabun kokusunu mesela. Onun için öyle yaptım. Yani normalde benim de içime böyle ıslak bezlerle temizlik yapmak hiç sinmiyor. Böyle kova su yapıp temizlik yapmayı daha çok seviyorum. Ama bu Sleepy'leri deneyenler büyük ihtimal beni anlıyordur ve biliyordur yani.
Şimdi hemen bunları ben böyle kapı üstüne hemen atıyorum. Daha hızlı oluyor. Aslında kurutmam da var. Oraya da atabilirim. Hem ev tozutmamış olurdu. Ama o an hiç aklıma gelmedi. Dün çok sıcaktı havalar diye. Şimdi hemen nevresimi katlayayım. Banyoyu bu arada bitirdik. İyi oldu. Yatak odası bitti, çocuk odası bitti, banyo bitti. Şimdi hemen giyinme odasını toparlıyorum. Tamam, katladım. Alt çarşafları bu arada ben ütülemiyorum. Baya böyle elimle böyle şey yapa yapa katlıyorum düzleyerek. Bir de nevresim zaten baya çekik geçtiği için hani zaten öyle çok kırışık görünmüyor. Bir de üstünde yorgan falan olduğu için veya pike takımı. Ama pike takımımı veya nevresim takımımı bir de yastıklarımı ütülüyorum. Böyle kırışık görününce ondan pek hoşlanmıyorum açıkçası. Ama dediğim gibi alt çarşafı ütülemiyorum. Bu arada bir şey daha belirtmek istiyorum. Ensar bugün 2 uykuya geçti. 3 uyku yapıyorduk. Şimdi artık 9 ayın üzeri olduğu için, daha doğrusu 10. ayına girdiği için 2 uykuya düştük. Dün ben diyordum 1-2 hafta daha bekleyeyim, Türkiye'de bunu değiştiririm. Türkiye'de 2 uykuya geçeriz. Ama dün kesinlikle 3. uykusuna yatmadı ve bu bir ilk oldu yani. Az uyuduğu halde 3.30'da kalktı ve 9'a kadar ayaktaydı. Yani ve huzursuz da değildi. Yani gerçekten dedim ki herhalde artık büyüyor. Bunu kabullenmen lazım Merve ve artık 2 uykuya geçiş yap. Biz herhalde bu arada 2 uykuya bayağı geç geçiş yaptık. Bazıları 6-7 aylıkken bile 2 uyku yapıyormuş. Yani toplam 3-3,5 saat ayakta duruyor. Ondan sonra yatırıyorum. Bakalım nasıl olacak. Artık saatlerimiz de değişti. Yani tekrardan kendi programlarımı da artık ona göre ayarlamam lazım. Sabahları 10.30-10.45 gibi yatıyordu. Şimdi artık 11.30-11.45 gibi yatıyor. Artık öğlen uykusu da farklı oldu ve akşam uykusu artık yok. Temelli kalktı. Bakalım nasıl olacak. Yani bir yaklaşık 3-4 saat aralığında uyanık kalması lazım.
Biraz zorlanıyor. Bugün fark ettim. 10.45 gibi hep yatıyordu. Gözlerini ovalıyor, kulaklarını çekiyor. Hani acayip uykusu geldi. Memeyi de ağzına alıyor, emiyor, emiyor, emiyor. Hani uyuyacak ya artık. Bir aydır sonuçta hep 10.45'te yatıyordu. Onun için ona alışmış. Artık birazcık bakkal amca açtım ona, televizyon açtım ki bir tık uykusu açılsın. Çünkü bir saat vardı daha uykusuna. Sonra bayağı iyi oldu ve tekrardan baktım uykusu geliyor, dedim tamam hadi 11.30 hemen yatırayım. İnşallah bu saate de alışacak. Bir 3-4 ayda böyle iki uyku yapacağız. Ondan sonra bakalım bebeğe bağlı artık ve iki uyku veya tek uykuya düşeceğiz. Bakalım o artık Ensar'a bağlı ama Ensar maşallah uykuyu sevdiği için büyük ihtimal o artık 1,5 yaşına kadar falan iki uykuda kalır. Herhalde 1,5 yaşından sonra tek uykuya geçeriz diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Şuranın kargaşalığına bakın. Topladık. Bir kısa hemen bir dinlendim. Biraz Fırat'la Netflix'ten bir dizimiz vardı. Ona baktım. Şimdi geri motivasyonumu toplamak için radyo açtım. Ben radyo dinleyerek acayip motive oluyorum. Yani temizliğe motive oluyorum. Onun için şimdi radyoyu açtım. Fırat hemen çamaşırları almaya gitti aşağıdan. Onları asacağım. Sonra baba oğul bunları birazcık dışarı atıyorum sizi. Evet. Babası biraz bunu gezdirsin. Ben de hemen rahat rahat bir yarım saat, bir saat daha temizliğimi yapayım. Sonra zaten bitmiş sayılıyoruz artık. Ensar'ımla yine takım olmuşuz bu arada. Babiş bizi kıskanıyor değil mi? Biz takım olduk diye. <gasps> Kamera?
Şu an gerçekten fena terledim. Ay. Sesini kısalım. Şu an niye bu halıları içeri silktiğimi düşünüyorum. Yani hava o kadar güzel. Balkona silkeceğime resmen oturma odasının ortasına silktim. Neyse süpüreceğim, sıkıntı değil. Zaten kış günleri genelinde böyle yapıyordum. Ama yine de zaten bütün camlar açık. Niye evin içine silkersin ki bu halıyı? Allah'ım ya. Neyse. Şimdi hemen buraya bir süpüreyim fazla tozutmadan. Sonra mutfağa geçelim. Oturma odasını süpürdüm. Hemen mutfağa geçiyorum şimdi. Mutfak zaten kahvaltılıkları toplamıştım sabah kalktıktan sonra. Yani kahvaltı yaptıktan sonra sadece bir yediğimiz masayı sileceğim. Bir tekrardan tezgahları sileceğim. İşte makinelerin üzerini falan. Öbür türlü bulaşığım yok. Sadece kuruyanları kaldıracağım. Sonra burayı da süpürürken direkt artık bütün evi süpürmeye başlarım. Ardından yerleri sileriz ve temizlik bitmiş olur. Bu arada Almanya'da artık havalar çok çok fazla iyi. Yani 30 derece falan, biz gayet memnunuz. Çünkü tatile de gideceğiz. Yani böyle hani soğuktan sıcağa gitmiyoruz. Şimdiden birazcık alışıyoruz. Sonra Türkiye sıcağına yine devam. Bu arada akşam, yani bugün akşam bir arkadaşa gidiyoruz. Hayırlı olsuna. Fırat'ın iş arkadaşıydı aslında. Biz Fırat üzeri tanışmıştık. Onlar şimdi asıl benim geldiğim memleketimden, yani Moosburg'dan geliyorum ben normalde. Onlar da şimdi oraya taşındı. Hayırlı olsuna, çünkü kendileri yeni ev yaptırdı ve hayırlı olsuna bir sene falan oldu bu arada, anca gideceğiz. Onun için bugün akşam dedik ki izine gitmeden önce onları da halledelim, oraya gidelim. Bakalım bir temizliği bitireyim, bir yarım saat büyük ihtimal soluklanırım. Ensar'a yemek yediririm. Ondan sonra arkadaşlara geçmiş oluruz.
Bu arada yarın sabah 8:20 gibi yine masajım var. Ve gerçekten şimdiye kadar o kadar işe yaradı ki ben aslında 6 seans, sizi şöyle alayım. Ben aslında 6 seans yetmez falan diyordum. Ama bırakın yetmeyi, yani 3 seans sonra mesela şu an fark ediyorum, normalde sabah kalkar kalkmaz benim hemen böyle sırtlarım falan ağrırdı. Artık öğleden sonraya geçti 2 seanstan sonra. Kadının eli maşallah o kadar hafif ki, o kadar güzel yapıyor ki. Ve şimdi de 3 seans gittikten sonra artık akşam böyle 11, 12 veya nasıl diyeyim size, yani 7, yani böyle akşam 7-8 gibi başlıyor ağrıları ve acayip yani böyle mutluyum. Bel ağrısı beni mahvediyormuş. O da ne zaman başlıyor 7-8 gibi? Böyle gün içerisinde Ensar'ı çok fazla taşırsam veya çok fazla ayakta olursam. Hani onun için. Yoksa mesela böyle çok böyle hafif gün geçerse, mesela Fırat da evde olursa, bana yardım ederse, Ensar'la falan bayağı ilgileniyor kendisi. Hatta annem hep diyor yani babası Ensar'a senden daha iyi bakıyor diye. Neyse lafımıza geri döndük mü? Yani gece mesela bazen Fırat da böyle yardım edince, Ensar'la falan bayağı ilgilenince o zaman hani ben fazla öyle taşımıyorum ve gerçekten gece böyle 12-1 gibi falan ağrıyor. Hani mesela televizyon bakarken hissediyorum biraz sırtım falan ağrıyormuş diye. Ama öbür türlü mesela dün gerçekten 12.30 işte televizyon bakıyorduk, böyle 12.30-1 arası dedim ki hafif sırtım ağrımaya başlıyor. Hani artık o kadar yorulmuşuz ki. Ama gerçekten iyi ki, yani herkese tavsiye ederim. İyi ki diyorum gitmişim. Yoksa bel ağrısından mahvolacakmışım. Bu arada birkaç kişi soruyor, işte bel ağrısı büyük ihtimal çoğu kadının çektiği bir problem. İşte Merve nasıl gittin oraya, özel mi, ne kadar ödüyorsun? Geçen paylaşmıştım hatta Instagram'a, gittiğin yer orası mı diye. Evet arkadaşlar, Kindler Reha olması lazım. Benimki hemen rastgele gerçekten buraya yakınlara geldi. Ve yani yakınlarda buldum. Öbürleri doluydu, uzak olanlar. Hiç aklıma yakınlar aklıma gelmedi. Hani internete yazdım en yakın hangisi, ilk neler çıktıysa onu aradım. Ondan sonra neyse işte ben doktora falan gidiyordum. Hep iğneler falan vurulmuştum. Sırt ağrısına, bel ağrısına ama hiçbir türlü faydasını göremedim. Sonra doktor dedi ki işte tatile de gidecekmişsin, bulabilirsen ben sana fizyoterapi yazayım. İşte böyle bir masaj. Sen oraya git, bir de onlar baksın. Sonra yani doktor bana reçete yazdı. Ücretsiz oluyor. Tabii ki de özel de gidebilirsiniz doktor yazmazsa. Ama benim bir bel sorunum olduğu için doktor yazdı ve ücret almıyorlar. Aynen, sigortanız karşılıyor yani, öyle söyleyeyim.
Sabah kahvaltıdan sonra bu arada çorba yapmıştım hemen. Şimdi Ensar'a çıkardım böyle birazcık susuz halinden. Şehriyeli vereceğim. İçindekiler de bu arada sağ olsun kayınvalidem hep böyle arada bir şeyler yapıp bana da getiriyor. Buzluğa atıyorum. Bu böyle havuç, yani kendisi yapmış havuç, pırasa, kereviz, soğan falan var galiba. Patates de var mı bilmiyorum. Hepsini rendeleyip buzluğa atıyorum. Böyle çorbalara, yemeklere koyuyorum. Çok iyi oluyor. Bu arada bir şey eklemeyi unuttum. Geçen et suyu yapmıştım ya. O sularla bu arada et suyu kalmıştı. Böyle iki tane kavanoza boşaltmıştım. Cam kavanoza. Onlarla bu çorbayı yaptım. Şimdi de Ensar kaşıklıyor. Değil mi? Babaanne yapmış bir sürü sebze sana. Ensar yesin diye. Evet, şimdi de yiyoruz. Afiyet olsun. Şu halime bakın arkadaşlar. Arada evi o kadar süpürüyorum, siliyorum, ediyorum ve şu bezin siyahlığına bakın. Yani bir de yerlerim beyaz. Ne kadar bu evi nasıl temiz tutuyorsun böyle Merve diyorsunuz ya. Yani temiz mi arkadaşlar? Şuna bakın ya resmen. Bunları ben arada çamaşır makinesine atıyorum klorlayıp. Bembeyaz geri çıkıyor. Şu hale bakın. Neyse kurusun, sonra bunu da çamaşır sepetine atayım. Bir dahakine yıkansın. Evet, bittik. Temizlik bitti. Ben de bittim. Fena yoruldum. Şimdi hemen yatak odasında götüreceğimiz hediye vardı. Onu bir kısa hemen şöyle bir paketleyeyim. Çok böyle çıplak gitmesin. Ondan sonra hazırlanıyoruz ve hemen çıkıyoruz. Ay Ensar'a bakın. Ya babası yürütüyor. Hadi. Hadi. Paketleyeyim. Dün depota gitmiştik bu arada. Bugün günlerden pazar.
Ve bugün bir yer açık olmayacağı için dün gitmiştik. Böyle bir hemen size göstereyim. Fiyatını çıkarmıştım. Ipura'nın bu arada krem rengi aldım. Hiç oturma odasını nasıl bilmiyorum. Siyah ve krem rengi vardı. Krem rengi tercih ettik Fırat'la. Çok güzel bir makine. Yani ben canlısını gördüm ve annem de kullanıyor. Gerçekten çok fazla memnun. Dedim ki en iyisi böyle bir şey alalım. Kokusunu falan kendisi sonradan da seçebilir. Bir de depot farklı kokular sunuyor bu Ipura'nın. Biz bir tane böyle good morning demek oluyormuş bu. Yani good morning olanını aldık. Yani sabahları böyle güzel güne başlamak için bir kokuymuş. Bu neli bu arada? Hiçbir fikrim yok. Ama kokladık, gayet güzeldi. Limonlu değil ama sarı olmasına rağmen galiba limonlu değildi yanlış hatırlamıyorsam. Kokusundan makinesini almış olduk. Yani bunu hemen bir kısa paketleyeyim.
Anne bak anne. Vay vay vay. Wow. Ne var burada?
O zaman yarın öyle yapalım ha. 8:20'de benim terminim var. Neyse bu videoyu da burada kapatalım diyorum. Sadece bir temizlik videosu oldu. Fazla konuşmadan daha çok videolu bir temizlik oldu. Her yani tertemiz eve kara sinek nereden girer ki ya? Umarım beni severek ve beğenerek takip ediyorsunuzdur. Videolarımı izlerken mutlu oluyorsunuzdur. Ben çekerken çok mutlu oluyorum ve zevkle çekiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma halen abone olmadıysanız lütfen abone olun. Instagram adresini de bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.